Biber lazım. Biber toplamak istiyorum. Sabah erken mi erken 6. Bugün 13 Temmuz 2023. Sabahın erken saatleri. Domates aldım. Dereotlarımı topladım. Şimdi biberlerimi toplamak istiyorum böyle. Eve biber lazımmış. Yine toplayayım böyle bibercikler. Oh, oh, mis gibi. Mesela ben de bu küçük olan biberi yiyeceğim. Tam C vitamini arkadaşlar. Üf, işte bu kıtır kıtır. Sabahın altısında kahvaltı yapmadan C vitaminini alıyorum sevgili dostlar. Bunlar yeşil sivri biber. Bunlar tam kahvaltılık dostlar. Kahvaltı için ideal. Burada var biberler güzel güzel. Çıtır çıtır kokuyorlar arkadaşlar. Çıtır çıtır vallahi. Muhteşem hepsi. Hava da serin. Bugün çok sıcak olacakmış İstanbul. Ama sabahın altısı olunca burası çok sıcak olmuyor. Hatta böyle hafiften de hafiften de alttan alttan rüzgarlar esiyor. Aa, biraz köy biberi toplamam lazım. Köy biberi toplamam lazım. Kahvaltıya hazırlık yapmam lazım. Ne yapacağım? Zeytinyağı, sarımsak, domates ve köy biberi. Onları güzel böyle kesiyorum. Tavada kızartıyorum. Sonra bandıra bandıra yiyorum. Evet, zeytinyağı, sarımsak, biber, domates dörtlüsü. Harika oluyor arkadaşlar. Hatta kanalımda da bu tarifler çok vardır. Mutlaka ziyaret edin kanalımı da. Yavaş yavaş bakıyorum hangileri iriyse onları alıyorum. Köy biberlerim de böyle gayet güzel. Hoşça kalın. Bende kalın, sevgiyle kalın.